Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Arkadaşını öldüren oyuncu Sevil Akdağ'ın ifadesi ortaya çıktı. Olay, dün akşam saatlerinde Fatih İskenderpaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Elif Kırav ile oyuncu Sevil Akdağ dışarıda buluştuktan sonra Kırav'ın evine geldi. Evde bir süre sonra ikili tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Sevil Akdağ arkadaşını bıçakla öldürdükten sonra bileklerini kesti. Akdağ kısa süre sonra evden kaçtı. Hayatını kaybeden Elif Kırav'a ulaşamayan yakınları apartmandaki komşularını arayarak eve bakmalarını istedi. Komşular genç kadının evine geldiğinde Kırav'ı kanlar içerisinde gördü. Komşu durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri Kırav'ın hayatını kaybettiğini belirlerken polis ekipleri yaptıkları çalışmada olayı oyuncu Sevil Akdağ'ın yaptığını belirledi. Ekipler incelemeleri sırasında Elif Kırav'ın vücudunun çeşitli yerlerinde çok sayıda bıçak izi ve olay yerinde boğuşma izi olduğunu tespit etti. Elif Kırav'ın komşusu emniyete verdiği ifadede olay günü sabah saatlerinde Kırav'ın dairesinden çok fazla bağırışma sesi geldiğini, kendisinin seslerden rahatsız olduğunu, tekrar uyumaya çalıştığı sırada apartman merdivenlerinden ayak sesleri geldiğini ve kapı deliğinden baktığında siyah giyimli birinin apartmandan koşarak uzaklaştığını gördüğünü söyledi. Daha sonra saat on altı otuz sıralarında Kırav'ın annesinin telefon ile kendisini aradığını, kızlarına ulaşamadığını söylemesi üzerine daireye çıktığını ve kapının açık olması üzerine içeri girdiğinde Kırav'ı yaralı vaziyette gördüğünü belirtti. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen ekipler şüpheliyi kısa sürede Esenyurt'ta yakaladı. Şüpheli Sevil Akdağ ifadesinde Elif ile arkadaş olduklarını, gece dışarıda alkol aldıklarını, daha sonrasında olayın yaşandığı eve geçip alkol almaya devam ettiklerini, sabah saatlerinde aralarında sebepsiz yere kavga çıktığını ve Elif'in kendisine vurduğunu, aralarında boğuşma yaşandığını anlattı. İfadenin devamında birlikte yere düştüklerini, hareketsiz yattığını görerek korkup kaçtığını, aşırı alkol aldığı için bir şey hatırlamadığını söylediği öğrenildi. Mahalle sakini Abdülkadir Bediroğlu ise iki kız arkadaş birbiriyle tartışmış. Sonra biri diğerini öldürüyor, kız arkadaşını bıçaklayıp bileklerini kesiyor, sonra da kaçıp gidiyor. Annesi geliyor, eve giriyor. Kan içinde görüyor, mahallede görüyorduk, selamlaşıyorduk, iyi bir insandı dedi. Öte yandan Sevil Akdağ'ın olayın ardından evden çıkıp gittiği anlar da güvenlik kameralarına yansıdı. Olayın ardından evden çıktığı anlar güvenlik kameralarına yansıyan şüpheli Sevil Akdağ, emniyetteki işlemlerinin tamamlanması üzerine adliyeye sevk edildi.